Üzüldük gece gece ya. Vallahi şimdi gerçekten erkeklerin acımasızlığını görüyorsunuz. Anne her zaman üzülüyor. Çocuklar her, her zaman üzülüyor. Ama bu adam gidiyor başka kadınla yaşıyor. Gerçekten birazcık narsistleri anlatmak istiyorum. Gerçekten üzücü ya. Üzüldük. Pis adamlar ya. Şimdi narsistler neler yapar? Biraz anlatayım. Belki hayatınızdaki kişi de narsistse en azından buradan anlamış olursunuz. Çünkü hayatınızdaki kişi narsistse size de gelecekte kötü şeyler olabilir, başınıza gelebilir. Bakın düşünün, evinize giriyorsunuz başka kadınla birlikte ve buna rağmen sizi suçlayan, gerçekten bu tarz olaylar çok var. Çocuğuyla yalnız başına kalan bir kadın, burada tek başına ama aslında Diyarbakır'da ailesi falan. Zor bir şeyler arkadaşlar. Şimdi ne yapar? Şimdi bir kere narsist bir insan, eğer hayatınızdaki narsistse tanıyın diye söylüyorum. Hayatınızdaki narsist de size şantajlar ve tehditler yapar. Ama nasıl şantajlar, tehditler? İşte sen oraya gidersen ben de buraya giderim. Sen onu yaparsan ben de başka kadınla olurum. Sen şunu yaparsan ben bunu yaparım diyerekten size şantajlarda ve tehditlerde bulunur arkadaşlar. Bunu unutmayın. İlk şeyi manipülatör olduğu için hemen sizi kısıtlayacak durumu şantaj ve tehditle kısıtlar arkadaşlar. Bunu öğrenin. Sonrasında sizde suçluluk duygusu yaratır. Bu çok önemli. Bakın siz gidersiniz, evde basarsınız, sizi suçlu hissettirir. Ya da bir şeyini yakalarsınız, yalanını, sizi suçlu hissettirir. Eninde sonunda sizi suçlu hissettirecektir. Çok yoğun bir suçluluk duygusu yaratır. Sonrasında birilerini de bağlayacağım. Bu arada evet sordunuz. İndirim devam ediyor özel parfümlerimiz ve yağlarımızda. Onu da narsistlere devam ederken buraya da yazayım. Erkekler acımasız arkadaşlar. Bizim gibi duygusal değiller. Hemen çekip gidiyor defolup. Pis adam. Ay çok sinir oldum ya. Çocuğuyla o da o evde, hem de eşinin onu aldattığı evde tek başına kalıyor. Ne kadar acı değil mi? Şimdi sonrasında karşı tarafta suçluluk duygusu yaratır narsistler arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sizi suçlu ve kötü hissettirir. Bu da çok çok önemli şeylerden biri. Çok fazla bakın nezaketini, iyi niyetini, pohpohlamasını eğer sadece böyle sizi kandırmak istediği zamanlarda kullanır. Yani sizi kandıracaksa, bir şey yapacaksa bir anda ara ara iyi olabilir ama uzun vadede iyi niyetli değillerdir. Şimdi sizi değersizleştirir, hakaret eder, sizi beceriksiz, değersiz olarak gösterir. Aynı zamanda sizin kendi içindeki negatif görüntüsünün hepsini size yansıtır arkadaşlar. Siz kötüsünüzdür, sadakatsizsinizdir, nankörsüzsünüzdür, Her şeyi size doğru yansıtır arkadaşlar. Bu çok önemli. Aynı zamanda sürekli sizin yaşamınızı kontrol etmeye çalışır. Sürekli istila etmeye çalışır hayatınızı, sürekli sizi değersizleştirir. Bu çok önemli arkadaşlar. Devamlı bunu yapar. Mesela ara sıra mesela siz başka bir şey için kavga edersiniz. Hemen geçmişten bir konuyu alır. Sen zaten bunu yapmıştın der ve hemen sizi değersizleştirir bırakır. Sonra bir şey söyler. Sen zaten nankör bir kadınsın der. Hemen bırakır gider. Hep böyle kendi çevresinde döndürür bu durumu. Mali açıdan ya da farklı şeylerde sizi kendine bağımlı hale getirmek ister. Sizin özgür olmanızı, maddi anlamda özgür olmanızı asla istemez. O yüzden çünkü siz çalışırsanız onu terk edip gidebileceğiniz için arkadaşlar hiç bu durumu yapmaz. Cinsel sapkınlıkları olabilir. Cinsel sapkınlıklarında da sizi kullanmak isteyebilir. Bunu asla unutmayın. Başlangıçta size olabilecek en iyi halini gösterir arkadaşlar. En iyi halini gösterir. Sanki çok iyiymiş, çok şeymiş gibi en iyi halini gösterir. Aynı zamanda narsist manipülatördür ve ne yapıyor? Fiziksel özelliklerinize alay ederler, dalga geçerler. Ay memelerini sarkmış, kilo almışsın, kilo verdi öyle cinsellik yaşayalım. Bu ne hal, makyajın ne kötü, siz böyle süslenirsiniz falan ama bu ne hal diyerek devamlı sizi yerer ve değersizleştirir arkadaşlar. Sonrasında aynı zamanda rekabet yaratır. Aa şu komşunun işte karısı ne iyiymiş, bilmem ne ne güzelmiş, bilmem ne ne şeymiş diyerekten sürekli bir rekabet yaratır arkadaşlar. Çok çok önemli. Eğer siz bunun yalancılığını, sadakatsizliğini ortaya çıkarırsanız çok daha acımasızlaşır ve çok daha kötü şeyler gösterebilir arkadaşlar. Onun için sizin saygınlığınıza leke sürmek için herkese sizin dedikodunuzu yapar, sizinle ilgili kötü şeyler anlatır, iftiralar atabilir, sizinle ilgili çok kötü şeyler söyleyebilir arkadaşlar. Çünkü narsist acımasız biridir. O istemeden siz ondan gidebilecek gibi olursanız sizi acımasızlığıyla ezer arkadaşlar. Ürünleri de söylüyorum. Niye Esra.com.tr dedim. Yasemin yağıyla aura çalışmanızı yapacaksınız. Auranızı yükseltmek için şu an büyük indirim var. Ne oluyor? O zaman özlenir ve vazgeçilmez oluyorsunuz. Sonrasında Hürrem Afra yağını boynun iki yanı, göbek deliği etrafı, kasıklara vazgeçilmez olmak için. Ve parfüm muhteşem. Karşı taraf sizi hiç unutamıyor. 6 ay bile geçse aklında siz oluyorsunuz, rüyalarına giriyorsunuz ve özlem duygusu oluyor. Omuzlara, sütyen askılarına ve sırt kısmına sıkacaksınız ve beyaz tenliler white olanı, esmerler black olanı kullanabilir arkadaşlar. Şimdi birini daha yayına alacağım. Parfümü mutlaka kullanın, yağlarınızı kullanın. Özellikle sıcak günlerde niyoli yağını iç çamaşırınıza damlatın. Kötü koku için çok etkili ve o bölgeyi eski dokusuna döndürüyor arkadaşlar. Birini çok önemli deyince birini yayına almak istiyorum.
Evet, erkek için de parfüm var. Siteden alabilirsiniz. Kolyem altın arkadaşlar. Altın ve Turan'ın oğlumun adı şey yazıyor. Feray Çakın. Alalım bakalım Feray'ı. Şimdi Feray'ı da alalım. Narsisten çok çeken var arkadaşlar. Narsistler çok kötü. Şimdi birazdan ne yapmanız gerekiyor onu anlatacağım. Narsistle başa çıkmak için ne yapmanız gerekiyor? Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız Feray Hanım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Nereden bağlanıyorsunuz?
Ben Antalya'dan bağlanıyorum.
Sevgiler, selamlar. Sizin ne probleminiz var?
Esra Hanım, ay şu anda çok heyecanlıyım. Çok mutluyum beni bağladığınız için.
Buyurun.
Benim problemim doğal olarak eşimle, herkes gibi. Eşim sürekli böyle sosyal medyadan başka kadınlarla konuşmak, başka kadınlarla yazışmak. Sanırım o tür şeylerden hoşlanıyor. Biz çok zor zamanlardan geçtik. Benim ne kadar fedakar olduğumu biliyor, nelere katlandığımı da biliyor. Ama başkalarıyla ilgilenmekten de kendini alıkoyamıyor.
Ne yapıyor kadınlara?
İşte bu ya mesela en son yaşadığım olayı anlatayım. Bayramda hani öğrendim ben bunu Kurban Bayramı'nda.
Herkes de bayramda bir şeyler öğrenmiş gerçekten.
Evet. Şey bir kız nişanlısından ayrılmış. İşte onu teselli etmiş bilmem ne. Mesajlarını yakaladım ben bunun.
Teselli etmiş bu kızcağızı.
Kız yani valla orasını bilmiyorum. Sürekli mesajlarını falan siliyormuş herhalde. Sonra en son ben bayramda işte kız buna mesaj çekmiş. Seni çok seviyorum diye. Ben bunu yakaladım.
Hı.
Tabii kıyamet koptu evde. 13 senelik evliyim bu arada.
Ne dedi eşiniz buna?
Ben inkar, inkar. Daha önce de yaşadım böyle olaylar.
Ne, hayır, neyi inkar ediyor? Mesela kız seni çok seviyorum demiş ya.
Sürekli inkar ediyor.
Niye demiş? Ya neden, ne diyor buna?
Yanlış atmış mesajı diyor. Benim hiçbir alakam yok diyor.
Siz kızı aradınız mı?
Ben de bir alakam aradım. O da inkar etti. Öyle bir şey olmadığını söyledi. Asla böyle bir şey yapmayacağını, onu abisi olarak gördüğünü söyledi. Ben eşimi evden yolladım. 4 gün boyunca gelmedi.
Hı hı.
Bu sırada çocuklarım, iki tane çocuğum var, ikisi de hastalandı.
Hı hı.
Üzüldüler doğal olarak. İşte araya birileri girdi ve bir şekilde ben hani ona dön demedim. Eve geri geldi.
Hı hı.
Hı hı.
Hani bana karşı ilgisi biraz eskiye döner gibi ama beni asla anlamıyor. Sürekli beni suçluyor. Benim böyle sürekli paranoyak olduğumu düşünüyor. Sürekli kafamda ürettiğimi söylüyor. Sürekli eskiyi onun önüne sürdü, hani onun önüne sürdüğümü söylüyor. Hani ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum.
Şimdi bakın,
Sürekli
şunu unutmayın. Mutlaka bu tarz kişiler ne yapacaktır? Aldatsa bile sizi suçlayacak ve kendinizi kötü hissetmenizi sağlayacaktır. Burada yapmanız gereken, yalancı oldukları için gerçekten yalancı olan insana yapmanız gereken, ben bunu gördüm, buna inanıyorum, bir süre evden git ya da ben bir süre evden gidiyorum.
evet,
Bunları söylemek lazım. Yani siz gördüğünüz şeyin arkasında durmazsanız karşı taraf hiç durmaz. Durmanız lazım. Arkasında duracaksınız.
dedim ben eve gelmişti bu olayı yaşadıktan sonra. Dedim ben hani evden gitmeni istiyorum. Evden git dedim.
Hı hı.
O da evden gitti. Hani bağlantımız kesildi. İşte araya birileri girdi, bir şekilde geriye döndü. İşte çocuklarını bırakma değer mi? Sen ne yapıyorsun filan demişler ona.
Hı hı.
Şimdi de beni suçluyor. Sen beni evden gönderdin diyor. Sürekli kafanda kuruyorsun diyor.
Kurmuyorum. Şunu diyeceksin.
Ben bir şey...
Bak öyle yapma. Hemen diyeceksin ki sana bir daha bir kadın seni seviyorum derse yine seni evden gönderirim. Bu kadar net olun. Sen beni suçlama. Bence bir daha sana kimse seni seviyorum yazmamasını sağla. Yoksa yazarsa yine gidersin. Bu kadar net olacaksınız. Bu kadar.
Hı hı.
Ay sen böyle dedim. Bu netim, eminim bir daha seni seviyorumu görürsem bu sefer komple gidersin hiç gelmeden diyeceksiniz.
Evet, aslında ben gayet net konuşuyorum. Gideceğimi söylüyorum. Hatta bir gün valizimi hazırladım. Beni gördü. Ben dedim gidiyorum, ben dayanamıyorum artık bana yaptıklarına. Bana engel oldu. Hani sen yanlış düşünüyorsun benim hakkımda dedi. Hani sürekli bana yalanlar söylüyor. Beni kaybetmeme, hani beni kaybetmek istemediğini anlıyorum. Beni sevdiğini de anlıyorum. Çünkü
Sizi de istiyor, başka kadınları da istiyor bence o.
evet, evet. Yani beni elde ettiğini düşündüğü anda aslında benim evde olduğumu, çocukların başında olduğumu bildiği halde, onun ihtiyaçlarını karşıladığımı bildiği zaman işte direkt ilgisi hani başkalarıyla da artık nasıl söyleyeyim, hoş vakit geçirmek mi?
Şimdi bakın bir şey söyleyeceğim Feray Hanım. Şimdi size bazı şeyler söyleyeceğim ve söylediğim şeyleri yapmanızı isteyeceğim. Narsist bir eşiniz var, ne yapmalısınız onları söyleyeceğim. Olur mu? Dinleyin siz de.
Olur. Bu arada kitabınızı aldım. Daha yeni başladım.
Ay iyi okumalar olsun. Bakın Cüret kitabını uygulayın. Çok etkili yöntemler var içerisinde. Mutlaka uygulayın, olur mu?
Evet, evet. Tamam, tamam. Çok çok ben çok görüşürüz.
Sizleri çok öpüyorum. Görüşürüz. İyi bakın kendinize. Arkadaşlar bakın.